yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç. Karlı bir Ankara günü. Aracına konulan bombayla hunharca katledildi gazeteci Uğur Mumcu. Aradan on dokuz yıl geçti. Eşi Meclis Başkan Vekili Güldal Mumcu o güne dair bilinmeyenleri gün yüzüne çıkartmaya hazırlanıyor. Mumcu, suikast gününden sonra yaşadıklarını İçimden Geçen Zaman isimli kitapta topladı. Kitapta yer verdiği en çarpıcı bilgilerden biri Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın Mumcu ailesine yaptığı ziyaret ve o ziyarette anlattıkları. Cinayetten üç yıl sonra bir bayram sabahı kapı çaldı. Üstünde eskice, dökük elbiseli bir adam belirdi. Adam adının Mahmut Yıldırım olduğunu, yurt dışında olduğu için gelemediğini ve Mumcu ailesine başsağlığı dilemek istediğini söyledi. Güldal Mumcu o günü kitabında böyle anlatıyor. Mahmut Yıldırım suikaste ilişkin çarpıcı bilgiler verdi Mumcu ailesine. Evin karşısındaki camiyi tiye alın dedi ve sonra ekledi. Üç yere gül bırakacağım. Bunlardan biri cami, diğeri başbakanlık ve üçüncüsü de Çeçenistan. Mumcu ailesinin çıkarımlarına göre Yeşil, camiyi tiye alın demekle cinayet için işaretin camiden verildiğini söylüyordu. Üç gül bıraktığını söylediği cami, başbakanlık ve Çeçenistan'sa cinayetle ilgili adreslerdi. Güldal Mumcu bu kişinin adı birçok faili meçhul cinayete karışan Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım olduğunu o gün bilmiyordu. O gizemli ziyaretçinin kim olduğunu ziyaretinden dokuz ay sonra meydana gelen Susurluk kazası sayesinde anlayabildi. Mumcu, Yeşil'in evde taziyeye gelenler için konulan deftere bir şeyler yazdığını da anlattı. Ancak Yıldırım'ın deftere ne yazdığı bilinmiyor. Çünkü o defter esrarengiz bir şekilde kayboldu.